Böğücü dayı.
Bak, adı iyiymiş. Bak senin için yapıyorum bunu. Ha hakkını ver.
İşte İyiymiş dedi. Şimdi iyiymiş diye bir karakter yapacağım. <laughs> Bu arada iyiymiş derken onu öyle demek istemedim biliyorum da.
İyiymiş derken de Espri yaptım, anlayın ha.
Ama adını
İyiymiş diye isim mi olur oğlum?
Stick War Legacy diye aratıyorsunuz. Şimdi bunları değil. Böğücü dayı için böğücü Koyacağım.
Böğücü dayı koyacağız.
Sonuçta böğücü dayı çıkartma. Şimdi çıkartma dedim. Bir dakika durduruyorum. Şimdilik böyle yaptım. Ya şu an aklıma daha çok bir şey gelmiyor.
Böyle Korkunç oldu.
Şimdi stick var dedim. Stick var. M G Kill
Oğlum yaz artık lan, ağaç oldu.
Hat. Bak İngilizcem çok iyidir.
Hadi be.
Tüm videoyu İngilizce yaptırmayayım. <laughs> O geldi aklıma bak. Magic. Bu ne lan? Poşet oğlum bu.
Poşet. Oha.
Dur, aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Karakterimizin adı
İyiymiş arkadaşlar.
İyiymişim artık Bir Fezi Türk bir karakter yaptım.
Bakın.
Böğücü dayı senin için.